Alanı otuz dokuz metrekare olan kare şeklindeki bir bahçenin bir kenar uzunluğu hangi metreler arasındadır? Şimdi otuz dokuz tam kare bir sayı değil. otuz dokuzdan önceki ve sonraki tam kare sayılar otuz altı ve kırk dokuz metrekaredir. Yani karenin alanı otuz altı metrekare olsa bir kenarı altı metre olur. Karenin alanı kırk dokuz metrekare olsa bir kenarı yedi metre olur. E bizim karemiz bu ikisinin arasındaysa alanı yani otuz dokuz metrekare ise o zaman bir kenar uzunluğu da altı metreden büyük, yedi metreden küçük. Yani altı metre ile yedi metre arasında olması lazım. Buradan cevabı buluyoruz. İkincisi de şöyle de düşünebiliriz. Karenin alanı otuz dokuz metrekare ise bir kenar uzunluğunu bulmak için biz alanın karekökünü alırız. Dolayısıyla alanımız otuz dokuz ise bir kenar uzunluğumuz kök otuz dokuzdur arkadaşlar. Şimdi kök otuzun hangi tam sayılar arasında olduğunu tahmin edeceğiz. Kök otuzdan önceki tam, e, sayı kök otuz altı, sonrasında ise kök kırk dokuz vardır. Kök otuz altı altıya, kök kırk dokuz da yediye eşit olduğu için bunun değeri de altı metre ile yedi metre arasında değer alacaktır.